Arkadaşlar merhabalar. Videoya başlamadan önce kamu personel alımları ile alakalı güncel bilgilendirme ve duyurulardan haberdar olmak için kanalımı takipte kalabilirsiniz. Ayrıca bu süreçte ücretli danışmanlık almak isteyen arkadaşlar WhatsApp numaram videonun açıklama kısmında mevcut. WhatsApp üzerinden detayları öğrenebilirsiniz. Evet, Tarım ve Orman Bakanlığı Orman Genel Müdürlüğü'nün geçtiğimiz günlerde yayımlanan 8500 personel alım ilanına ilişkin bu ilanın 4500 kişilik geçici işçi alımı resmi gazetede yayımlandı arkadaşlar. Toplamda 3105 orman işçisi, 812 arazöz şoförü, 160 dozer operatörü, 233 grader operatörü, 122 ekskavatör operatörü, 36 iş makinesi operatörü, 32 traktör operatörü olmak üzere toplam 4500 geçici işçi alımı gerçekleştirilecektir denilmiş. Başvurular İşkur üzerinden yapılacak. 10-14 Mart tarihleri arasında İşkur üzerinden başvurularınızı yapabileceksiniz. Peki genel şartlar neler? 2527 sayılı Türk soylu yabancıların Türkiye'de meslek ve sanatlarını serbestçe yapabilmelerine, kamu, özel kuruluş veya iş yerlerinde çalıştırılabilmelerine ilişkin kanun hükümleri saklı kalmak kaydıyla Türk vatandaşı olması, yani yabancılar da çağrılabilir diyor. 18 yaşını tamamlamış olması, adli sicil kaydının temiz olması, son başvuru günü itibariyle kamusal hakları kullanmaktan yoksun bırakılmamış olması, başvurunun son günü itibariyle talep edilen öğrenim durumu ile diğer genel ve özel şartlara sahip olması gerekiyor. İşkur açık iş ilanında belirtilen yerleşim birimlerinde ikamet ediyor olması, yani adrese dayalı bir alım olacak arkadaşlar. Hangi ilde alım varsa o ilde oturanlar sadece başvuru yapabilecek. Her aday yalnızca bir meslek koluna başvuru yapabilecektir. Açık iş ilanının 4 katı kadar asil ve 4 katı kadar yedek aday noter huzurunda kura çekimi ile belirlenecektir denilmiş. Orman işçisi özel şartı en az ilköğretim mezunu olması, en fazla ortaöğretim mezunu olması, erkek adaylar başvuru yapabilir, 25 yaşını doldurmamış olması, erkek adaylarda 167 santimden kısa olmaması, dahiliye, genel cerrahi, göz, kulak, burun, boğaz, nöroloji ve psikiyatri alanlarından sağlam onayı alınmış, tam teşekküllü devlete bağlı resmi sağlık kuruluşlarından sağlık raporu almış olması gerekiyor. İş makineleri operatörü özel şartları, en az ilkokul mezunu olması, en fazla ön lisans, ilan tarihi itibariyle en az bir yıllık Milli Eğitim Bakanlığı onaylı, bekoloder, kazıyıcı yükleyici veya kepçe sertifikalarından herhangi birine sahip olması, Sağlık Bakanlığı'ndan onay almış psikoteknik merkezlerince düzenlenmiş psikoteknik raporu alabilecek durumda olması, 40 yaşını doldurmamış olması ve yukarıda belirtilen sağlık raporlarını almış olması gerekiyor arkadaşlar.
Dozer operatörü özel şartları, en az ilkokul, en fazla ön lisans mezunu olması, ilan tarihi itibariyle en az bir yıllık Milli Eğitim Bakanlığı onaylı dozer operatörlüğü sertifikasına sahip olması, Sağlık Bakanlığı'ndan onay almış, psikoteknik merkezlerince düzenlenmiş psikoteknik raporu alabilecek durumda olması, 40 yaşını doldurmamış olması gerekiyor. Grader operatörü için en az ilkokul mezunu, en fazla ön lisans mezunu, ilan tarihi itibariyle en az bir yıllık Milli Eğitim Bakanlığı onaylı grader operatörü sertifikasına sahip olması, Sağlık Bakanlığı'ndan onay almış psikoteknik raporu alabilecek durumda olması ve 40 yaş sınırlaması var. Ekskavatör operatörü özel şartları, en az ilkokul mezunu, en fazla ön lisans mezunu olması, bir yıllık Milli Eğitim Bakanlığı onaylı ekskavatör operatörlüğü sertifikasına sahip olması, psikoteknik raporu alabilecek durumda olması, 40 yaşını doldurmamış olması, arazöz şoförü özel şartları, en az ilkokul mezunu, en fazla ön lisans mezunu, erkek adaylar başvuru yapabilir, C sınıfı sürücü belgesine sahip olması, psikoteknik raporu alabilecek durumda olması ve 35 yaş sınırlaması var. Traktör operatörü özel şartları, F sınıfı veya F sınıfını kapsayan sürücü belgesine sahip olması, en az ilkokul en fazla ön lisans mezunu olması, psikoteknik raporu alabilecek durumda olması ve 35 yaş sınırlaması var. Peki hangi illerde alım var bir bakalım. Adana ilinde 96 orman işçisi, 38 arazöz şoförü, 1 dozer operatörü, 4 grader operatörü, 1 ekskavatör operatörü, 1 iş makineleri operatörü ve traktör operatörü 1, toplam 142 personel. Adıyaman 24, Afyon 42, Ağrı 2, Aksaray 2, Amasya 19, Ankara 61, Antalya 407, Ardahan 9, Artvin 36, Aydın 153, Balıkesir 203, Bartın 17, Batman 11, Bayburt 2, Bilecik 60, Bingöl 18, Bitlis 5, Bolu 58, Burdur 87, Bursa 146, Çanakkale 107, Çankırı 17, Çorum 33, Denizli 174, Diyarbakır 24, Düzce 18, Edirne 40, Elazığ 39, Erzincan 4, Erzurum 45, Eskişehir 75, Gaziantep 26, Gümüşhane 13, Hakkari 5, Hatay 143, Iğdır 5, Isparta 60, İstanbul 92, İzmir 226, Kahramanmaraş 92, Karabük 66, Karaman 30, Kars 8, Kastamonu 106, Kayseri 11, Kırıkkale 1, Kırklareli 20, Kırşehir 2, Kilis 14, Kocaeli 42, Konya 45, Kütahya 122, Malatya 27, Manisa 154, Mardin 15, Mersin 200, Muğla 325, Muş 4, Nevşehir 3, Niğde 4, Ordu 21, Osmaniye 55, Rize 4, Sakarya 60, Samsun 43, Siirt 10, Sinop 70, Sivas, Şanlıurfa 24, Şırnak 6, Tekirdağ 26, Tokat 29, Trabzon 34, Tunceli 6, Uşak 52, Van 2, Yalova 15, Yozgat 23, Zonguldak 27, toplamda 4500 personel alınacak denilmiş arkadaşlar. Evet, bu linki videonun açıklama kısmına bırakacağım. Şartlara uygun arkadaşlar başvuru yapabilir. Hepinize kolaylıklar diliyorum.